Merhaba, bugün sizlerle birlikte bildiğimiz oyun dünyalar her ülkede oynayan arkadaşlar Türkçe bir oyun size söyleyeceğim. File file arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar klasik bildiğiniz P U B G Mobile gibi bir tane uçaktan atlıyorsunuz. Silahlar falan buluyorsunuz. En sona kalmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu klasik yerine bastıktan sonra arkadaşlar şu, şu arkadaşım şu takım çalışması ve takım çabalaması arkadaşlar diye oyunlar var. Onlara da girebilirsiniz. Buradan da arkadaşınızı oynayabilir. Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız Kral Aim Aim arkadaşlar on beş e, elli arkadaşlar R olarak benim hesabım. Öbürki hesaplar arkadaşlar sahte olabilir. Ve benim profilim yok, öyle bulabilirsiniz. Skinim de şu. Arkadaşlar ben bu oyunları çok seviyorum. Klasikten bir gireceğim takım çalışmasına. Başla diyorum. Arkadaşlar ben klasiğe alıştım çok. Hep klasik oynadım. Bu oyunları sadece bir kere oynadım. Onunla hiç oynayamıyorum. Öldüğümde arkadaşlar kızmayın. Daha bunu ben arkadaşlar iki gün önce yükledim ve bugüne kadar biraz geliştim. Giriyoruz. Satın al. Aldım arkadaşlar. Zınk. Hadi başla oyun. Zınk diyorum zınk. Başladı. Arkadaşlar görev dört aşamayla oluyor. Arkadaşlar değişik sesler duyuyorum. Bak bunlar. Bak bir şey var. Bak adam arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini öldürüyorum. Arkadaşlar cesetini bulduk. Şunun Şunları yaptık. Arkadaşlar adam var. Bazen arkadaşlar iyi oynayabiliyorum. Stres atıyorum bazen. Zafer oldu. Arkadaşlar çok stres atıyorum ben. Arkadaşlar çok stresim var. Deminki silah çok iyi. Şunu kullanacağım. Bunu adamı öldüreceğim arkadaşlar. Çok iyi silah. Birinci roundunu kazandıysak ikinciyi de kazanabiliriz. Mikrofonu açacağım. Arkadaşlar hiç ses yok. Galiba hepsi İngiliz. Allah! E biliyordum adam orada saklamış beni. Adam vurdu be. Buranı da kazanamaz ki. Uf arkadaşım çok iyi. Korkutucu adamların oraya. Arkadaşım onu bayıl. O adam orada. Allah. Arkadaşlar. Yenildik. Arkadaşlar bu sefer güzel olacak. Şu an diye düşünüyorum. Şu silahı alıyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Satın al diyeceğim. İkinci seviye kask arkadaşlar. Başka bir şey almayacağım. Ve gideceğiz. Hadi başlat oyun. Silahım şu. Zın zın. Gel. Double kill'i görelim. Arkadaşlar eğilmeyeceğim. Arkadaşlar adamlar var. Tamam.
First blood.
Adamlar var. Hiç göremiyorum. Eğilerek. Şu an arkadaşlar çok korkuyorum. Elimden çıkıyor.
Arkadaşlar korkan çocuğu olmuş. Şöyle dedim. Oh! Uf, arkadaşlar aşağı inelim. İn aşağı. Arkadaşlar indirdik aşağı. Şimdi başka bir tık var. İndir aşağı. İşte bu arkadaşlar. Bir arkadaşlar bir roundda kaybediyorum. Bir roundda kazanıyorum. Hiç belli olmuyor bana. What? Arkadaşlar hepimiz çok iyi oynuyoruz. Arkadaşlar hızlı başla. Arkadaşlar ben yavaş yavaş gideceğim. Aha adam gördüm. Arkadaşlar adam. Allah. Allah. Arkadaşlar şuradan canımı doldurayım. Çok stresliyim. Adam, adam şurada bir yerlerde. Gel, gel arkadaş. Allah gördüm adamı. Allah. Allah arkadaşlar korktum. Adam ar arkadaş. Of. Ama bunu artık kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar çok. Şunu alayım. Şunu alayım. Bitti. Adamların ırkı bitti arkadaşlar. Adamların ırkı bitti. Gelin bir de böyle öldürün bize. Arkadaşlar çok stresliyim. Stresten arkadaşlara korkuyorum. Zınk. Eğildim. Onu bekliyorum. Onları bekliyorum. Arkadaşlar haritayı da bazen bakıyorum. Selamünaleyküm. Ya beni de arkadaşlar adamlar çok iyi. Beni de aşağı indirdiler.
Arkadaşım şu an saklandı. Birisini öldürdü. Yok öldü. Yenilgi. Ya kaybettik arkadaşlar. Galiba. Güzel bir yeni bir çok güzel bir silah almam lazım. Şu tarıyor mu? Yok ya, bu taramıyor. Satın al. Heh. Heh, tarıyor. Evet. Arkadaşlar bunu niye aldığımı gördüğünüz tarıyor diye alıyorum. Normalde hiç almam. Mermi yok. Arkadaşlar ben eğileceğim. Evin içinde hareket edeceğim. Arkadaşlar bu sefer kaybedeceğim gibi düşünüyorum. Zınk. Aha, aha adam. Arkadaşlar adam gördüm. İyi arkadaşlar adamı öldürdüm. Ya. Kim bana vurdu? Arkadaşlar birisi bana vurmuş. Şu an ölüyorum. Kaybedeceğiz galiba. Allah. Arkadaşlar. Önüm. Önüm çok kötü patladı arkadaşlar. Hmm. Adamlardan kaç kişi kaldı? Hadi arkadaşlar. Öldür adamı. Bir kişi kaldı galiba. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar. Kim kaldı? Hadi arkadaşım. Bu oyun senin kaderine. Arkadaşım sıkıyormuş adam. Sıkıyor. Ortalarda bir yerler. Arkadaşlar oradaymış. Allah. Arkadaşlar kaybettik. Ama iki turu kazandık arkadaşlar. O da iyiydi. Devam. E, birinci ben olmuş. Arkadaşlar ben bu turdan sonra bir tane daha tur oynayacağım. Değişik bir oyun. Takım çağrı. Arkadaşlar.
Bunu arkadaşlar başla diyorum. Bunu başlayarak oynayacağım bir daha. Arkadaşlar bu şeyi yaptıktan sonra video kapatacağım. Arkadaşlar bu videoyu siz sa- sabah izleyeceksiniz. Çünkü akşam çekiyorum şu an ben. Saat akşam. Bakın arkadaşlar. Akşam siz bunu sabah göreceksiniz. Çünkü sabah atacağım ya da bugün atabilirim arkadaşlar. iki Şubat'ta başladık. Adamlar nerede? Koy. Ben de sniper. Arkadaşlar. Allah. Sık işte. Arkadaşım kazanırsın, ben sana güveniyorum. Arkadaşım çok akıllı bir şey yaptı. Oha. Galiba arkadaşım alıyor. Hadi arkadaşım. Arkadaşlar alın o adamı. Almışlar. Arkadaşlar şu an öldüm. Silahım çok kötüydü. Allah. Arkadaşım bir yerde. İkiniz de gidin. Cıbla. Allah. Zafer işte arkadaşlar. Ben siz bile kazandınız. Savaş. Arkadaşlar şunu çok iyi geçiniyorum ben. Hadi. Güzel bir savaş olsun. Zınk, zınk, zınk. Mutlu bir savaş bekliyorum. Mutlu. Arkadaşlar.
Eh.
Arkadaşlar devam edelim. Ben ters oldum. Arkadaşlar bir şeyler bir şeyler yapıyoruz.
Arkadaşlar Şahinler takımı. Görev biri başardık. Görev ikiyi de başarırız. Arkadaşlar şöyle ileri gireceğim. Pusu olabilir. Arkadaşlar pusu olabilir diye her yer. Pusu. Kaç pusu. Adam nerede? Adam ölmüyor. Oh. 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 Of arkadaşlar. Tam adamı öldürüyordu. Olsun ama. Sonra ben kaldım ama öldürdüm. Öyle. Şöyle arkadaşlar. Şuradan silah alamıyorum. Şunu silah alayım o zaman. Şöyle arkadaşlar barınalım. Birisi silah. Onlardan silah çıkar arkadaşlar. Onun için beklemiyorum. Hızlı oyun başlasın. Arkadaşlar değişik oyun türü de var. Onları denemedim. Denedim de bir tanesini. Arkadaşlar şuraya basayım ben. Gitsin. Şuradan üstten adamları basayım. Hayır hayır. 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 La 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 la. Hayır hayır. Yalan. Allah. Allah. Allah öldük. Yardım. Yardım. Arkadaşlar şu an oyundaki chat'e sesli gönderdim mi arkadaşlar, yardım edin diye. Öldüm. Yardım. Evet. Evet ya. Ay. Arkadaşlar söyledim. Beni hiç yardım etmedi. Ama oyunu kazanıyoruz galiba. Arkadaşlar kazandık oyunu.
Alan var alan. Ya. Arkadaşlar bir kaybettik dedik. Ama bir daha kaybettik. Bir alacağım arkadaşlar. Geri kalanlarla bir tane zırh alayım. Kask ettim. Arkadaşlar bomba falan buldum. Ve oyuna arkadaşlar oyuna başlıyorum ben. Çok iyi geliştim. Zafer. Adamlar yok. Çıkın lan. Adamsın çıkın. Adamsanız çıkın. Dur şuraya. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ah Allah. Sekiz beni yardım et bana. Allah o da gitti arkadaşlar.
First blood.
Hemen lazım. Zırh adam öldürdü. Öldürmedi adam. İkimiz de var. Ya.
Double kill.
Ya arkadaşlar arkadaşlar. Hadi arkadaş. Oha! Arkadaşım ikisini de öldürdü. Al arkadaşım arkadaydı adam. Rant. Rant. Arkadaşlar çok iyi. Giymem lazım. Piramit falan arkadaşlar aldım. Her şeyi aldım arkadaşlar. Bu maç bizim elimizde olması. Arkadaşlar. Bu sefer hücum. Korkan çocuğu olmaz. Ya. Ulan. Ben nasıl öldüm?
Oha. Adamlar ikisi.
Double kill.
Hep arkadaş. Hadi arkadaşım. Allah. Oha. Arkadaşım adam var. Arkadaşım eline silahları al.
Double kill.
Hadi adam orada, adam. Hadi arkadaşım arkanda. Seni şaşırtmaya çalışıyorum. Oo işte arkadaşım. Sen misin? Şunu öldüreyim. Arkadaş şunu öldür. Arkandakilere. Zafer işte arkadaşlar. İşte zafer yaptık. Bunu kazanmamız gerekiyor. Kazanamazsanız arkadaşlar kaybediyoruz. Şöyle silahları arkadaşlar ben kuşandım. Gelin. Oo. Oha. İkili istiyorum ben. İkili. Evet. Gel ikili istiyorum ben. Hadi başla. Round başladı. İkili silahlar. Geziyorum. Allah.
First blood.
Arkadaşım. Ya arkadaşlar dört kişi adamlar nasıl öldürmüş? Anlamadım hiç. Arkadaşlar adamlar dört kişi öldürüyor. Arkadaşım artık taslama.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Kazanan. Hadi. İşte bu. Allah. Gittik biz. Hadi arkadaşım ya. Arkadaşlar dört oldular. Kaybettik. Arkadaşlar güzeldi. Ben kazanmışım bizim takımdan. Ve bak arkadaşlar ben bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bunu, bunu yayınladıktan sonra bir tane daha video gelecek arkadaşlar. İki tane video beraber izleyebilirsiniz. Görüşürüz.